Merhaba, bugün size çok güzel bir poğaça yapacağım. Pamuk gibi bir poğaça yapacağım. Bunun için ne var? Leğenimizde beş bardak unumuz var. Bir tane kuru maya koyuyorum. iki bardak ılık süt koyuyorum. dört şeker yemek kaşığı şeker koyuyorum. bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. iki yumurtanın akını koyuyorum sarıları üzerine. Bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. beş bardak un koymuştum. Bir bardak daha ekledim. altı bardak un koydum. Çok yumuşak bir hamur olacak. Poğaçamızın yumuşak olması ve güzel kabarması için çok güzel yoğurmamız lazım ki puf puf bir poğaça elde edelim. Pamuk gibi yumuşacık. Evet, hamurumuz çok yumuşacık oldu. Şimdi kapağını kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra görüşelim. Evet, mayalanan hamurumuzu aldık. Şimdi havasını almak için bir kere daha yoğuruyorum elimle. Bezeler yapıyorum. Büyük olanlardan kırıp küçükleri ekleyebilirsiniz. Hepsi aynı boyutta olmalı. Bugün hafta sonu çocuklarınızın beslemesine yapacağınız en güzel poğaçalardan bir tanesi. Yumuşacık, pamuk gibi.
Evet, şimdi poğaçalarımızın hepsini, bezelerimizi yaptık şimdi. Şimdi tepsiye koyup mayalanmaya bırakacağım. Evet, şimdi tüm bezelerimizi yaptım. Poğaçalarımızı tepsiye yerleştirdim. Üstünü örteceğim. on dakika mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra görüşelim. Şimdi tabağımızda yumurta sarılarımız var. İçine iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Poğaçalarımızın üstüne sürüyorum. Evet, şimdi yumurta sarısı sürdüğümüz poğaçalarımızı susam serpiyoruz hepsine. yüz seksen derece fırınımızı açtım. O esnada ısınıyor. Poğaçalarımızı hemen fırına süreceğim. Poğaçamızın son hali bu. Kanalıma abone olup beni takip edip yorum beğeni yapmayı unutmayın ve poğaçamızın yumuşaklığını gösterebilirim size. Pamuk gibi yumuşacık poğaçamız. Allah'a emanet olun.